Mevzu Haber takipçilerimiz, değerli Fikrimiz Olsun programı izleyicileri. Bu haftaki konuğumuz gündemi sıra dışı şekilde değerlendirecek ve son derece önemli bilgilerle bizlere katkılarda bulunacak. Yakın tarihlerde gerçekleştirilecek olan sınavımız, geleceğimizin sahibi çocuklarımızın son derece önemli bir virajı olarak adlandırdığımız liseye geçiş sınavlarıyla alakalı olarak teknik bilgiler, ayrıntılar vererek bizlere katkıda bulunacak. Efendim, konuğumuz dünyanın en mutlu insanı olarak tanınan ve kendisini öyle adlandıran bir isim. Hizmetleri, çalışmaları ve uzmanlık alanı son derece özel ve sıra dışı. Efendim, konuğumuz Erkan Demir bu hafta bizlerle olacak. Hoş geldiniz Sayın Demir.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Hocam, öncelikle sizden istirhamımız, ricamız, takipçilerimizin, izleyicilerimizin sizi daha iyi tanıyabilmesi için biraz kendinizden bahseder misiniz çalışmalarınızla birlikte?
Bu soru çok sıkça geliyor tabii. Kendi insanın kendisini anlatması çok zor bir mevzu ama Erkan Demir kimdir dersek dünyanın en mutlu insanı, en doğru tanım oluyor. Ee, Hacettepe Üniversitesi Gençlik Spor Kulübü Türkiye Eğitim Direktörlüğü yapıyorum. Aynı zamanda Uzaktan Eğitim Konfederasyonu'nda Genel Sekreterlik yapıyorum. Şu an e, Ankara'nın e, dershane anlamında marka olan ODTÜ'ler Güçlü Eğitim'inde Türkiye Eğitim Direkt, Eğitim Direktörlüğü'nü, koordinatörlüğünü yapıyorum. Ee, bunun dışında e, diyebileceğim en dünyanın en mutlu insanından öte bir şey diyemiyorum.
Evet, çok güzel tabii hocam. Peki bu yaptığınız çalışmalar, hizmetler dışında e, bildiğimiz kişisel gelişimlerle alakalı ama kişisel gelişimler sayesinde ve e, desteğiyle toplumsal faydalık adına da yapmış olduğunuz birçok çalışma ve koçluk hizmetleri var bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
E, hocam,
Şimdi onu şöyle sıralayayım. Ee, profesyonel koçluk yapıyorum.
buyurun.
Ee, tabii ki kurumsal koçluklar yapıyoruz, şirketlere yapıyoruz. Ama şu an e, bir sorumluluğumuz var bizim. Bir sınav süreci var. E, dershanemizin e, öğrenci koçluğunu ve kariyer koçluğunu hedefler anlamında çocuklara e, daha faydalı olabilmek adına e, sınavlarla birlikte o almış oldukları bilgileri e, sınavda nasıl değerlendirecekleriyle alakalı e, kritik taktikler vermeye devam ediyoruz. Onun dışında yaptığımız e, tabii ki eğitici eğitmenliği, bunun dışında e, birçok şirkete kurumsal koçluklar yapıyoruz. E, yaşam koçluğu yapıyoruz, trainer yani e, eğitmen yetiştiriyoruz. E, eğitimler veriyoruz. Pandemi döneminden önce birçok bakanlıkta, birçok üniversitede, yetmiş sekiz ilde, e, Azerbaycan'da, Türkiye Cumhuriyetler'de e, bir milyon üzerinde insana seminerler verdim. Türkiye Sağlık Vakfı'nda, dokuz Eylül Üniversitesi'nde, buna benzer birçok kurumda da uzaktan eğitimlerde e, adımız geçiyor.
Çok güzel. Hocam sizin de bahsettiğiniz üzere son derece sıra dışı birçok ilklerin tecrübe edildiği bir dönem yaşıyoruz. Dünya olarak da, ülke olarak da, bireysel olarak, kişiler olarak da birçok zaman zaman zorlu olan bir süreç yaşadık ve aslında kısmen hala da yaşamaya devam ediyoruz denebilir.
Evet.
Bu anlamda öncelikle konumuz gereği geleceğin sahipleri gençlerimiz, çocuklarımız ve bizlerin onlara karşı birçok sorumluluğu var. Türkiye'deki eğitim sistemiyle alakalı tabii çok bir şey söylemek e, gündemimiz olmadığı için şu an mümkün değil. Fakat e, biz de Türkiye'de eğitim almış ve e, dolayısıyla bizzat tecrübe etmiş bir birey olarak e, yakın tarihte e, lise geçiş sınavı var. Çocuklarımız bu sınava e, zorlu bir süreçle geldiler. E, pandemi sebebiyle e, sokağa çıkma yasakları, eğitimin duraksaması, uzaktan eğitim sistemleri ve benzeri sebeplerle avantaj veya dezavantaj olarak değerlendirilebilecek durumlar oldu. Yine pandemi sebebiyle evde kalındığı dönemde sokağa çıkma yasakları ile birlikte aileler içerisinde de çok sıra dışı birçok ilklerin yaşandığı bir dönem geçirdik.
Evet.
Hocam, çocuklarımız için bu sınavda neyi nasıl yapmalılar, bu zorlu süreci nasıl avantaja çevirmeliler? Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdilik e, şimdi öncelikle pandemi döneminin krizi fırsat mı, kriz mi, e, bunu tartışmak gerekirse e, tabii ki birçok üzücü vaka, birçok e, yakınımızı, sevdiklerimizi, tanıyıp tanımadığımız birçok canlıyı bu dönemde insanı e, kaybettik. E, tabii bunlar için Allah'tan, rahmetten başka bir şey dileyemiyorum ama e, diğer taraftan ekonomik anlamda bir kriz yaşandı mı?
Maalesef.
Evet. Fakat bunun diğer penceresi ya da diğer tarafından bakmak gerekirse pandemi dönemi bize aslında doğaya ne kadar acımasız davrandığımızı, evrene ne kadar acımasız davrandığımızı, bizim hizmet birçok şeye aslında onların bizim hizmetimizde olduğunu varsayarak bir acımasızlık yaptığımızın bir işaretiydi bu.
Evet.
Ve biz pandemi döneminde e, sos, izolasyon adında evlere e, geçtiğimizde sokağa çıkma kısıtlamalarıyla e, bu dönemde biz uzaktan eğitim yönettiğimiz için ben sürekli sahadaydım, onu biliyorum. E, doğa kendine dönmeye başladı. Yeşil başka bir yeşil, mavi başka bir mavi, e, toprak başka bir toprak e, ve her şey çok hızlı bir şekilde dönüşmeye başladı. Eğer siz doğaya acımasız davranırsanız tarih dönemine de bakıldığında çok uzaklara gitmeye gerek yok. Yakın tarihe baktığımızda e, doğa bir dur diyor insana aslında. Burada durduruyor insanı ve e, kendini bir yapılandırmaya sokuyor. Şimdi bu yapılandırma döneminde maalesef ki L G S ve Y K S dediğimiz dönemde, yani bir liseye geçiş ve üniversiteye e, hazırlanan öğrencilerin sınavları vardı. Etkilendiler mi? Evet, etkilendiler. Neden? Örgün eğitimden hiç tanımadıkları, hep adını duydukları bir uzaktan eğitimden tanıştılar. Uzaktan eğitimin avantajı nedir? Yani e, kilometreleri, mesafeleri, e, herhangi engellemeler ve kısıtlamalar olmaksızın öğrenciyi ve eğitmeni bir araya getiren unsurdu aslında. E, ama bizim insanımız <laughs> e, samimi insanlardır. Dokunmayı, hissetmeyi, e, interaktifliği sever, severler.
Temas, temas kurmayı, evet.
Bundan dolayı bu uzaklık e, tabii soğuk geldi insanlara. Ve sadece bilginin depolandığı bir alanda ne oldu? Ortalama üç aylık bir dönemde e, çocuklarımız e, biraz soğudu aslında. O heyecan farklı kaygıya dönüştü. O heyecan üzüntüye dönüştü. Bir yandan sınav heyecanı, bir yandan da pandeminin korkusu ortaya çıkmaya başladı. Biz buna e, hemen paralelde e, ilk kısıtlamaların kalktığı dönemde e, başarılı olan kurumlar hemen örgün eğitime geçti. Şimdi bu örgün eğitimde bizler neler yapıyoruz? Çocukların pandemide etkilendikleri hasarı en aza indirgemeye, koçluk ve rehberlik alanında en aza indirgemeye çalışıyoruz. Ve öğrencilere vereceğimiz tavsiyeler eğer bu son virajda ne olacak dersek, bakın e, güzel kardeşlerim diyebilirim. Bu dönem sizin, yani sınavlar sizin hayatınızı belirleyen unsurlardır, doğru, ama amaç değil bir araçtır. Yani olmazsa olmazımız değil. Bunun paniğini, bunun stresini çok abartmaya, çok büyütmeye gerek yok. Evet, diyelim ki L G S'ye hazırlanan bir öğrenci istediği bir okulu kazanamadığı takdirde önünde koskocaman başka bir dönem açılıyor. Lise dönemine kadar, üniversite hazırlık dönemine kadar altyapısını güçlendirebiliyor. Bu bizim bir temennimiz olmamakla birlikte bir tesellimiz diyebilirim.
Yeni fırsatların açılabilmesi gerçeğinden bahsediyoruz.
Peki sınavda ne yapacaklar? Sınav öncesi Nasıl?
Yeni fırsatların da açılabilmiş olması gerçeğinden e, bahisle bir telkin ve psikolojik destek.
Tabii tabii tabii. Yani buradaki tabii ki devlet devletimiz de buna tedbirler aldı. Yani e, öğrencileri kendi sınıflarında, kendi okullarında sınava sokmaya çalışıyoruz. E, bunlar başka bir şey ama beyinsel faaliyetlere baktığımızda bu son haftayı nasıl değerlendirmeleri gerekiyor dersek öncelikle çarşambaya, perşembeye kadar der, hani e, tekrar yapabildikleri kadar deneme çözebil, bol bol deneme çözmeleri gerekiyor. Müziksel faaliyetler, e, kendilerine yatırım, nasıl söyleyeyim ben size? Bu bir doğa yürüyüşü olabilir, spor olabilir. Yani oksijen alabilecekleri, beyinlerine psikolojik oksijeni sokabilecekleri faaliyetleri de almalılar. Yani sadece dersler değil, çünkü artık çalıştık, son virajdayız, son denemeleri yapacağız. Ama mesela soru çözerken ben bazen sınavda gözetmen olarak çıkıyorum sınıflara. Bakıyorum kafalarını sıraya yaslıyorlar. Yani e, soruyla sıfır mesafe. Bunu nereden öğrendiler? E, dijitalden, yani cep telefonundan ve tabletten öğrendiler. O yüzden masaya altmış yetmiş derece eğimle yaklaşmaları gerekiyor. Çünkü ne kadar e, soru çözdükleri kağıda masaya yaklaşırlarsa kan beynimize daha fazla birikiyor. Nefes alamıyoruz. Zaten sınavın heyecanı var. Oksijeni e, sağlıklı bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde kullanmaya başlıyoruz. Bu da bizde hem zaman yönetiminde hem stres yönetiminde sıkıntılar yaratmaya başlıyor. O yüzden altmış yetmiş derece eğimle masaya dirseklerini koyarak e, çok rahat bir şekilde bunu yönetebilirler. Diğer taraftan ellerine kalem alıp, bu son bir hafta için konuşuyorum, soruların altını kalemle sürekli takip etmeleri gerekiyor. Bu ne yapıyor? Beyin tarayıcı görevi görüyor. Elimizdeki kalem oradaki yazılı olan notları, soruları aynı şekilde beynimize bir tarayıcı olarak aktarmaya başlıyor. Diğer taraftan mesela TEDx videoları vardır, TED videoları vardır. Uluslararası mesela yazarların, şairlerin, popüler insanların kişisel gelişimle alakalı ya da mesleki gelişimlerle alakalı söyleşilerin olduğu dünya çapında tanınan e, bir seminer sistemi. Bunlarda özellikle yabancı videoları izleyip altında Türkçe yazıları olan videoları izlemeleri gerekiyor. Neden? Bir yandan psikolojik oksijen alacaklar. Diğer taraftan beyinsel faaliyetlerine egzersiz yaptırmış olacaklar. Bu egzersiz nedir diye soracak olursak, alttaki yazıları benim sol lobum, beynimin sol lobu okumaya çalışırken Arkadaki dönen e, senaryoyu, filmi ya da e, semineri sağ lobun görmeye çalışacak. Ve sağ lobla sol lob çakışma yaşadığı için ikisi aynı anda çalışmaya başlayacak. Bunu birkaç egzersizle sürekli tekrarlarsa, e, tekrarlama durumları olursa, mücadele ederlerse ve başarırlarsa ki çok kolay bunu. Hani yirmi otuz dakikalık bir süreden sonra bunu başarabilirler. Aynı anda yazıyı ve arkadaki dönen senaryoyu takip edebilirlerse hem sağ lob hem sol lob çalışmaya başlıyor. Bizim şöyle bir sıkıntımız var. Biz bilgi bilmiyoruz değil. Bilgiyi çağıramıyoruz. Sol lobun özelliği bilgiyi almak, sağ lobun özelliği de bilgiyi hatırlamak, yani bilgiyi çağırmak. Ama biz sürekli mesela sayısal öğrencileri, sayısal bölümden girecek öğrenciler sürekli sol lobunu, sözel bölümden girecek öğrenciler de sürekli sağ lobu kullanmaya başlamışlar. Dolayısıyla loblardan biri her zaman tembellik yapıyor. Başarılı insanların sırrı eşit lob, yani eşit ağırlık kullanabilmek. Yani hem sağı hem solu kullanabilen. Bunların egzersizlerini yapmaları gerekiyor. Onun dışında bakın bu bizim hayatımızın sonu değil. Aslında bir başlangıç, bir araç. Mesela bir araba bir yerden bir yere gitmemizi sağlıyorsa, şu anda sizin kullandığınız sistem bizi en uzaktan en yakına getiriyorsa ve bu söyleşiyi binlerce, milyonlarca kişiye ulaştırabiliyorsak bu en iyi araçtır. Olmadı mı? Başka bir araç. Olmadı mı? Başka bir araçla o amacıma hizmet edecek bir sürü araç var. Yani biz diyoruz ki her zaman hayatınızda e, yedek bir stratejiniz olsun, B planınız olsun. Ve bu sınavda özellikle e, el alem teröründen, el alem örgütünden uzak kalmak gerekiyor. Yani el alem ne der? Annem babam ne der? Kimin ne istediği önemli değil. Benim ne istediğim önemli. Nereye varmak istiyorum? Bakın çok özel sorular var. Nereye varmak istiyorum? Bir. Varmak istediğim yere vardığımda ne hissedeceğim? İki. Ve ben ne olmak istiyorum? Yani meslek olarak gelecekte nasıl bir hayatımın olmasını istiyorum? Bunları sorgulamamız gerekiyor. Bir amaç belirlemek gerekiyor. Bir hayalimizin olması gerekiyor. Eğer amacımız, hayalimiz varsa akşam bizi uyutmuyor, sabah da erkenden uyandırıyorsa biyolojik bilgisayarla, o zaman bizim hayallerimizin peşinden gitmek gerekiyor. Ve sınav esnasında, sınava girdiklerinde de özellikle e, su içmeleri gerekiyor. Tabii ki tuvalet ihtiyacını e, çok sık yaşamamak kaydıyla. Çünkü sınavda biz öğrenciler e, heyecan yaptığımız için nefes alamıyoruz. Ve nefes alamadığımız için ne yapıyoruz? Beyne oksijen gönderemiyoruz. Beynin yakıtı oksijendir.
Bu yakıtı ihmal etmemek adına ikinci bu oksijeni alabileceğimiz unsur da sudur. Suyu kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Çok yiyecek içecek zaten almayacaklar, onu biliyorum. Ama bu tarz şeyleri çok şekerli, gazlı, asitli, e, sarımsaklı, yoğurt, ayran tarzı uyku, rehavet verecek ürünleri sınavdan önce kullanmamamız gerekiyor. Yani ne çok tok olmamız gerekiyor ne de çok aç olmamız gerekiyor. Bunlar önemli çünkü sınavda bizim motivasyon olarak etkiliyor. E, rehavete ya da uykuya ya da baş ağrısına vesile olabiliyor. Bunların dışında başka ne diyebilirim? Nefes egzersizleri. Mesela ciğerime ya da beynime diyafram nefes dediğimiz burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes vermemiz gerekiyor. Bu da vücudun gerginliğini alıyor. Ondan sonra sınav esnasında yapılabilecek en güzel egzersizlerden biri, yani vücudumu kontrollü olarak, kademeli olarak yavaş yavaş, mesela şu an ensemi hissediyorum. Kendimi sıkıyorum. Ondan sonra omuzlarımı sıkıyorum, gevşetiyorum. Kollarımı sıkıyorum, gevşetiyorum. Ellerimi, parmaklarımı sıkıyorum, gevşetiyorum. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Kasımızı çalıştırıyor. E, damarlarımızdaki kanın hızlanmasını sağlıyor. E, damarlarımızdaki kan e, normal rutine girmeye başladığında da o heyecanı biraz daha yavaşlatmaya başlıyor. Heyecan güzel midir? Vallahi heyecan çok güzel. Mesela şu an sizden birlikte olduğum için heyecanlıyım. Ve bunu kontrollü kullanabildiğim zaman da ne oluyor? E, daha bir kalite, daha bir lezzet gelmeye başlıyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, o heyecan, o sevinç bizde. Ee, özetle toparlamak gerekirse e, söylediğiniz konular içerisinde e, eğitim ve öğretim dönemi olarak adlandırılan dönemin e, bu sıra dışı dönemde, sıra dışı olaylar sebebiyle sadece öğretim kısmını dijital olarak gerçekleştirip daha sonra normale dönüşme süreciyle birlikte de örgün eğitime, eğitime tekrar başlayarak tekrar e, farklı bir e, süreç yaşandı. Yani iki kere adaptasyon dönemi yaşandı diye e, söylemlerinizden, anlatımlarınızdan anlıyorum. Ve öğrencilerimize sizler e, sınavla alakalı e, sağlık açısından, fizik açısından, ergonomi bilimi açısından, e, psikolojik açıdan e, çeşitli tiyolar verdiniz. Beyin egzersizleri bunlar içerisinde hatırımda kalan en önemli ayrıntılardan biriydi. Yine aynı şekilde psikolojik rahatlama sürecinin öneminden de bahsettiniz. E, sınav sırasında e, heyecanı ve belki adrenalini kontrol edebilme adına e, yanımızda su bulunması gerekliliğinden de bahsettiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Dünyanın en mutlu insanı olarak bizleri mutlu ettiniz. Program davetimizi kırmadınız ve çok yoğun bir dönemde olduğunuzu biliyorum.
<laughs> Çok sağ olun. Ben de.
Bizlere vakit ayırdınız. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, onur ettiniz. Bu davetiniz bizi mut- çok mutlu etti. Ee, ben sadece son olarak öğrencilerimize, bizi dinleyenlere şunu söylemek istiyorum. Hayal etmeyi severseniz gerçekleştirmenin bağımlısı olursunuz. Yeter ki hayal edin. Çünkü bu dönemi hayal edenler, hayalleri kuvvetli olanlar, amaçları kuvvetli olan insanlar, e, daha başarılı olacak. E, kriz yoktur arkadaşlar. Problem yoktur. Eğer bir yerde bir problem varsa muhakkak çözüm vardır. Son bir hatırlatma. Burada sınav soruları, sınav konuları, e, değişikliklere uğradı. Yani birçok konudan değil de ilk dönemdeki, ilk döneme ait sorulardan mesul kalacaklar. Sınav sürelerinde ekstralar olacak. Buna benzer aslında bu dönemde sınava giren öğrenciler, e, aslında daha çok şanslı diyebilirim. O yüzden bu şansı, e, serin kanlılıkla, e, büyük bir heyecanla kucaklamak gerekiyor. E, tekrar çok teşekkür ediyorum. E, iyi yayınlar diliyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sevgili Mevzu Haber takipçileri ve Fikrimiz Olsun programı izleyicileri, geleceğimizin sahibi çocuklarımızın gireceği bu sınavda her bir evladımıza başarılar diliyoruz. Sevgili hocamızın da belirttiği üzere bizler de aynı aşamalardan geçtik. Yeni kapıların açıldığı, yeni gelişimlerin yaşandığı bu sürpriz dolu dönemde tüm evlatlarımıza başarılar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.